Hem ülkenin geleceği, hem Adana'nın, hem Ceyhan'ın geleceği açısından son derece önemli bir seçim. Bu seçim gerçekten halkımızın ya ülkeyi geriye götürme ya da 2023 vizyonuna taşıma tercih seçimi olacak. Ceyhan'a 250 yataklı mükemmel bir hastane yaptırıyoruz. Ama Ceyhan'a yaptırdığımız bu 250 yataklı hastane, Kozan'a yaptırdığımız 200 yataklı hastanenin oldukça gerisinde. Bunun bir tek sebebi var değerli hemşehrilerim. Ceyhan Belediye Başkanı ve Ceyhan'ın belediye hizmetlerinde sorumlu yöneticisi maalesef tam 1,5 yıl bu hizmeti engellemiştir. Şayet değerli arkadaşlar, şayet bir AK Partili belediye başkanı olsaydı bugün belki de Sayın Bakanımıza, Sayın Bakanlarımıza o hastane
Bizim, bizim, bizim. Kardeşçesine bizim. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Bu insanlar bizim, hepimizin, bu memleket bizim, bu destanlar bizim, bu memleket hepimizin. Bizim bu memleket, bizim.
Bu insanlar bizim. Bu sevdalar bizim, bu insanlar bizim.
Bu davet bizim.
Bu destanlar.